Günaydın Selmin teyze.
Geç otur bir şey ye.
Yok, ben okulda atıştırırım bir şeyler. Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle canım.
Azat artık rahat bırakacak beni. Söz verdi. Söz verdi mi tutar, merak etme.
İnşallah bakalım.
Bir de bundan sonra size yük olmayacağım. Bugün yarın kalacak bir yerde bulurum kendime. Allah razı olsun. Kötü günümde hep yanımdaydınız. Çok sağ olun.
Allah kahretsin. Ulaşılamıyor diyor. Neredesin be Azat?
Ya bize kızdı desem neden kızacak? Eskişehir'den ayrıldığımızdan beri bir kez olsun aramaz mı insan? Hem bize gidin diyen oydu.
Ulan sakın bunun başına bir hal gelmesin.
Tövbe de. Ağzından yel alsın. Hem ne gelecekmiş ki?
Lan ne bileyim o Tercan denen itle dalaşmış olmasın gene ha?
Dur öyle hemen kötüyü çağırma. Ya biz hep cepten aradık. Bir kez de şu oteli arayalım.
Ha doğru dedin. Otel numarası kaçtı?
Ya ben onun kartını aldıydım. Dur bakayım.
Sakın ölme lan. Sakın ölme lan. Sakın ölme lan. Sakın ölme lan.
Tercan arıyor. Efendim abi.
Alo, neredesiniz lan?
Evdeyiz abi, sen neredesin?
İyi, hemen buraya gelin. Garın arkasındaki oteldeyim ben.
İyi misin sen Tercan? İstanbul'a gitmedin mi?
İyiyim lan, gitmedim işte. Mal mısınız nesin, geliyorum diyorum, hala ne diyorsunuz bana?
Ne oldu, ne diyor, niye gelmiyor?
Oteldeymiş abla, bizi çağırıyor. Ama bir şey söylemedi.
Yani bunlar da Uras'la küstüler, o yüzden eve gelmiyor. Yok bu böyle olmaz. Ben de sizle geleceğim. Ne olduğunu öğrenmem lazım.
Tamam abla, sen bilirsin.
Bana bakın. Uras'ın bundan haberi olmayacak, tamam mı?
Tamam abla.
Duydun mu Menekşe?
Duydum, söylemem.
Üstüne bir şey alayım, geliyorum.
Tamam. Sağ ol. İyi günler.
Dün gece otelden çıkmış. Bir daha geri dönmemiş.
Bunda bir iş var. Hadi hemen hazırlanalım. Eskişehir'e gidelim. Hadi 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 kalk gidelim.
Alo.
Dilşah, ben Bedirhan.
Bedirhan?
Azat'a ulaşamıyoruz, kayıp. Senin haberin var mı?
Hayır, yok.
Dün gece otelden çıkmış. Bir daha da geri döndüğünü gören olmamış Dilşah.
Dönmemiş mi?
Evet. Biz birazdan uçakla oraya geleceğiz. Bak Dilşah, eğer bir şey biliyor da söylemiyorsan bunun hesabını verirsin bilesin. Biz geliyoruz. Gelince görüşürüz.
Hayırdır eleman ilanına mı bakıyorsun? Öyle muhabbet edecek, makara yapacak birini arıyorsan boş ver tahtayı yani ben. Senin için her türlü numaraya girmeye hazırım.
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Aşk ve sevgi rüzgarı attı. Öyle yıldız poyraz gibi bilinen bir rüzgar değildir ama kendi içinde faydalı ve önemli bir rüzgardır. Ne saçmalıyorsam ben işte. En azından benim için öyle.
Ee,
Neyse.
buraya kadar geldiğine göre önemli bir şey söyleyeceksin herhalde.
Ben artık evde kalmıyorum. Bir tane otele çıktım. Ondan sonrası Allah kerim. Yapacağız bir şekil artık. Artık birbirimizi dışarıda görürüz diye. Yani onu söylemek için geldim.
Azat'ın kardeşleri aradı. Azat kayıpmış. Onlar da buraya geliyorlarmış.
Hı, yok ya.
Senin haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Tövbe de kızım, benim o hayvanla bu saatten sonra ne işim olur?
Bak Tercan, seni uyarmıştım Azat konusunda. Bulaşmayacaktın ona. Söz vermiştin. Bu benim durumum. Sen kabul etsen de etmesen de bu böyle.
Peki biz ne olacağız?
Biz diye bir şey yok. Ben istesem de sen istesen de yok. Azat çıkacak elbet ortaya. Sonra biz görünce yine ortalık karışacak. Bunları düşün. Ve öyle bir yol çiz kendine. Benim karşına çıkamayacağım bir yol olsun bu yol. Zozan, eminsin değil mi? Azat Almanya'ya senin yanına geliyordu.
Evet, telefonda en son böyle konuştuk ama ondan sonra ben de haber alamadım. Onu bekliyorum burada. Haber alırsan bana da söyle, olur mu?
Tamam. Tabii söylerim. Hoşça kal. Neredesin Azat?
Sakın ölme lan. Sakın ölme oğlum. Sakın ölme lan.
Peki biz ne olacağız?
Biz diye bir şey yok.
Ne oluyor lan? Rüyama da girdiler. Hadi bakalım Terzi, uyu uyuyabilirsen. İki tek atmak farz oldu anasını satayım.
Yok işte ortada. Kardeşleri de onu aramaya gelmişler. Zozan'ı aradım. Almanya'ya geleceğim demiş. Sonra o da bir daha haber alamamış.
Sen Azat'ı en son ne zaman gördün?
Ortadan kaybolduğu gün aradı en son beni. Konuşalım dedi. Ama gittiğimde Tercan'la gırtlak gırtlağa gelmişlerdi.
Azat'la Tercan kavga mı ettiler?
Kavga etmek ne kelime. Polis gelmese Tercan öldürecekti Azat'ı.
Dilşah bana bak. Şimdi kimseye bunlardan bahsetme, tamam? Hadi derse geç kalıyoruz, kalkalım.
Abi, bu ne hal?
Oğlum toparlanman lazım. Bu halde işmiş yapamayız ona göre.
Ulan gerizekalılar! İş mi kaldı lan? Kudret'ten haber gelene kadar hiçmiş yok anasını satayım. Böyle otelde oturacağız mal gibi. Hadi siz de alın voltanızı.
Ama abi.
Oğlum al lan voltanı. Hadi lan! Nasıl hadi? Çık. Çık lan.
Sünger gibi çekmişiz iki anasını satayım.
Buyurun.
Yok bir şey kardeş, hadi iyi günler. Yeter lan. İç içi nereye kadar? Gidip konuşacağım Dilşah'la. Sanki ben yaptım anasını satayım.